Traktör ve ekipmanlarının buluştuğu adres traktör pazarı nokta net sunar.
iki bin üç model New Holland T L yüz. Motor durumu iyi. Çalışma süresi üç bin yedi yüz saat. Lastik durumu eski. Yer Ankara. Fiyat elli altı bin beş yüz lira. iki bin on bir model John Deere elli yetmiş beş. Motor durumu iyi. Çalışma süresi üç bin saat. Lastik durumu normal. Yer Aksaray. Fiyat kırk dört bin beş yüz lira. iki bin bir model
Massey Ferguson iki yüz kırk S.
Motor durumu iyi. Çalışma süresi üç bin iki yüz saat. Lastik durumu normal. Yer Aksaray. Fiyat yirmi iki bin beş yüz lira. iki bin on model New Holland altmış beş elli altı S. Motor durumu iyi. Çalışma süresi yedi yüz elli saat. Lastik durumu yeni. Yer Çorum. Fiyat otuz dokuz bin lira. iki bin beş model Erkunt Nimet yetmiş T. Motor durumu iyi. Çalışma süresi üç bin saat. Lastik durumu normal. Yer Kastamonu. Fiyat yirmi dokuz bin lira. bin dokuz yüz doksan sekiz model Perkins kırk beş on dört. Motor durumu yeni rektefe. Çalışma süresi on saat. Lastik durumu yeni. Yer Aksaray. Fiyat yirmi altı bin lira. bin dokuz yüz doksan dokuz model Massey Ferguson iki yüz altmış beş S. Motor durumu normal. Çalışma süresi beş bin altı yüz altmış beş saat. Lastik durumu iyi. Yer Nevşehir. Fiyat yirmi beş bin lira. bin dokuz yüz seksen dört model İşbora S D dört bin A. Motor durumu yeni rektefe. Çalışma süresi iki yüz saat. Lastik durumu normal. Yer Çorum. Fiyat beş bin yedi yüz elli lira. on beş adet bin dokuz yüz yetmiş altı model Ford altı bin altı yüz. Muhammen bedel on bin lira. İhale tarihi dokuz Ocak. Yer Çukurova Tarım İşletmesi Müdürlüğü, Ceyhan, Adana.
Türkiye'nin online traktör showroom'u traktör pazarı nokta net sundu.